Çok güzel.
Çok güzel.
Çok şık, çok güzel.
Süper, süper.
Çok güzel olmuş.
Gayet çok güzeldi. Güzel, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Çok süper olmuş.
Güzeldi. Vallahi güzel görünüyor. Ben gayet beğendim. Mersin yıllardır bunu bekliyordu. Hayırlı uğurlu olsun herkese de. Çok beğendim.
Vallahi gayet iyi. Vallahi Adana'dan çok çok iyi, çok çok büyük.
Evet, güzel bayağı. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok güzel, beğendim.
Gayet güzel. Çok iyi yapılmış.
Adana'ya ilk gelişim değil ama bu havalimanına ilk gelişimiz çok güzel, çok memnun kaldık. Teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun. Kimin emeği geçmişse teşekkür ediyoruz.
Çok güzel olmuş.
Çok şahane bir şey olmuş. Devletimize teşekkür ederiz. Bakabilir miyim? Bakabilir miyim?
Çok güzel, çok beğendim.
Adana'dayız. Teşekkürler. Her ikisine de hayırlısı olsun.
Mersin. Herkes güle güle kullansın. Çok güzel.
Viyana'dan geliyorum. Adana kebap yemeye geldim.
Dört dörtlük. Hayırlı olsun, güzel.